Şey çok klasik, çok çalıştım. E, herkes kendine şey ama çalışmak lazım. Çalışma bir yere kadar. Gücünüzün tükenmeye başladığı anda hala başarmadıysanız biraz daha yüklenmek lazım. Onun ötesinde heybeyi doldurmak. Ne bilgi, ne kadar deneyim koyarsanız bir gün o işe yarayacak. İsmim Cumhur Erdal Özyolcu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz elli bir tarihinde dünyaya gelmişim Konya'da. Babam Endüstri Meslek Lisesi'nde, o zamanki ismi Sanat Okulu, öğretmen hoca idi. Rahmetli babamın bir özelliği vardı. O bana da biraz geçmiştir. Çok çalışırdı. Okul mesaisinin dışında döner sermaye işlerinde çalışırdı. Altın varakla yazı yazma işi öğrenmiş. Bu yazıyı o zaman bankalar camlarına yazdırırdı. Ek iş olarak hep bunları yapardı. İlk okul ve ortaokulu Konya'da okudum. Liseyi İstanbul'da Askeri Deniz Lisesi'nde okudum ve takiben Deniz Harp Okulu. Sonrasında Ankara'da Ankara Mühendislik Mimarlık Akademisi'ni bitirip makine mühendisi oldum. Askerlik böyle çok bilinçli bir tercih değildi. O zaman Konya'da e, havacı teğmenler falan çok havalıydı. Ben de havacı asker olmak istiyordum açıkça. Fakat o sınava gidemedim. Rahmetli annem beni sırf bir askeri okulun sınavına gireyim diye İstanbul'da Heybeliada'da olan o zaman Deniz Lisesi'ne götürdü. O sınava girdim ve kazandım. Yani biraz da hayatın böyle getirdiği bir şeydi. Çok bilinçli tercih değil. Deniz Lisesi'nde ve Harp Okulu'nda da kuvvetli bir mühendislik eğitimi almıştık altyapı olarak. Onu devam ettirmek, hayata daha kolay geçiş sağlamak için mühendisliği tercih ettim. Üç kardeş de okuyoruz ve babam herkese yetişmeye çalışıyor. Ben de mümkün olduğu kadar katkıda bulunayım diye e, üniversitedeyken ek bir şeyler yapmaya çalıştım. Birinci sınıfta yüksek matematik dersinde işte determinant matrix diye bir konu vardır. Sınıf arkadaşlarım anlanmakta e, zorluk çekiyorlar, farkındayım. Aynı sınıfta bir başka arkadaşım var. Ne yapalım bunu dedim, ders notu haline getirelim. Gittik Ankara'da Demirtepe'de bir ofis bulduk. Bu ofise mumlu kağıtları verdik. Dedi ki bunları şey yapalım, çoğaltalım. Oradaki yöneticilerden birisi bize dedi ki çocuklar yani güzel bir çalışma yapmışsınız. E, gelin bunu daktilo ettirelim. Bunun bir maliyeti olacak. Ne olur? İşte bin lira olur işte şu kadar adedi. E, bin lirayı nereden bulacağız? Benim dört yüz lira Kredi Yurtlar Kurumu'nun bursu var. Yani kolay para nasıl kazanırız? Kan verelim. Gittik kan verdik. yüz yetmiş beş lira üç yüz C C'lik bir ünite alıyorlar. Gittik şeyleri aldık. E, hazırlanmış olan notları diyeyim ama ciltli ciddi bir şey oldu. Götürdük. Dersin hocasına inceledi. Sınıfa döndü. Çocuklar dedi bakın arkadaşınız çok değerli bir eser bulmuş dedi. Siz de bundan edinmeye çalışın.
Oh, biz de yani o gün akşama kadar kalan borcumuzu karşılayacak şekilde satış yaptık. O benim ilk ticari şeyim olabilir yani. Okulu bitirdik, işte mühendislik diplomasını aldım. Bir dost aracılığıyla İstanbul'da çalışan Mankamyon fabrikasına işe başladım. İlk işim Ankara Belediyesi'ne yapılan halk otobüsünün giriş ve çıkış basamaklarının konstrüksiyonu. Dünyalar benim oldu. Mühendis olarak bir şey yapıyor. Tabii o benim çaylak mühendislikten kabul edilir mühendisliğe geçişim oldu. Aşağı yukarı yirmi yedi ay çalıştım. Ve işte konuşuyoruz tabii aramızda arkadaşlarla, ya işte ne olacak, ne yapacağız falan filan. İngiltere'ye gitmeye karar verdim, dil okuluna. Londra'ya gittim. Bir yandan Londra'da o konfeksiyon fabrikasında çalıştım. Toplam sekiz aylık bir süreydi. Türkiye'ye döndüm. Konya'da yine böyle bir şey sırasında Zeki Bey'in oğlu işte İngiltere'den gelmiş, makine mühendisi falan filan konu oluyor. Karayolları Bölge Müdürü'nün kulağına gidiyor bu. Karayolları Bölge Müdürü beni çağırdı. Makine arazi teknisyeni sıfatıyla beni işe başlattı. Karayollarında çalışmaya başladım ama yani hiç bilmiyorum ki, ne iş makinesini biliyorum ne bir şey biliyorum. Oradaki görevim ilk başta arazide çalışan makinelerin kontrollerini yapmak. Şanssızlığa bakın ki bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Harekatı'nın olumsuz sonuçları Türkiye'ye yansımaya başladı. Karayollarındaki makinelerin çoğu Amerikan menşeli. Merkez atölyeye geldiği zaman tabii onarımları yapılacak. Talep yapıyorsunuz. yedi sekiz kalem parçanın yarısı var stoklarda, yarısı yok. Gerek atölye imkanlarıyla, gerekse Konya'da sanayi imkanlarını kullanarak bu parçaları üretmeye başladım. Yani benim mühendisliğim orada başladı. Birçok insan benden destek istemeye başladı. Sanayide bir iki firmaya ben danışman gibi, ya oranın elemanı gibi çalışıyorum. Hayatta ilk arabamı da öyle aldım. Bir zaman geçti, şeyler başladı. Gel bizde çalışlar başladı. Teklifler gelmeye başladı. Hoşuma da gidiyor. İstiyorum da. Yani bayağı o şeye girdim çünkü o dünyanın içine. Memur çocuğuyum, bir türlü cesaret edemiyorum. O aşamada ben ayrılamadım. Diyarbakır'a makine baş mühendisi olarak gittim. Derken bir teklif geldi. Hayatımda önemli noktalardan birisi. Türkiye'de otoyol inşaatı çalışmalar başladı. Adapazarı ile Düzce arasındaki otoyolun inşaat işini üstlenmişler. Bir eski karayolcu abimiz, Yücel abi, Yücel Erdem, e, o da kadroyu oluşturmaya çalışıyor. Aradı beni, dedi ki gel bir görüşelim. Cumartesi günü gittim. Saat dokuzda Yücel Bey'e merhaba dedim. onda ayrılma, karayollarına ayrılma kararını vermiş olarak oradan çıktım. altı yıl otoyol firmasında çalıştım. Orada önce ikmal müdürü, sonra makine müdürlüğü yaptım. Ama büyük proje. İşi bitirdik. Bitti. Artık gidiyoruz derken bana Bayındır İnşaat Pakistan'da almış olduğu otoyolun makine müdürlüğünü teklif etti. Ama ben de artık işi bırak, e, oradaki iş bitiyor diye eşimle kardeşim Çukurova bayiliğini almıştık. Burada çalışmaya başladı. Nerede biliyor musunuz? Barbaros İlkokulu'nun yanındaki Moral Apartman altı. Çukurova Dış Ticaret o zaman Caterpillar marka iş makinenin Türkiye distribütörü.
Bir yandan da Mersin'de e, Çimsataş adı altında bu iş makinelerine kullanılan kazıcı, delici, yani işte bıçak dediğimiz malzemeler, tırnaklar vesaire onların üretimini yapar. Pakistan'daki iş altı ay sonra iptal oldu. Bu bende bayağı bir şey yaptı. Yani dedim artık benim şantiyeciliğim bitsin. Burada da işimizi kurmuş. Biraz da onun şeyi var. Ve biz e, bin dokuz yüz doksan beş yılında Antalya'ya gelip fiilen işin başına geçtim. Yol makine. doksan beşten doksan sekize kadar Çukurova Dış Ticaret Bayiliği. Arkasından Enka Pazarlama diye bir firma vardır. Hitachi, Kawasaki grubunun Türkiye temsilcisi. Onlar geldi. Dediler ki bizim bayimiz ol. Akdeniz Sanayi'de bir yer tut, servis aç. Bir yandan servis yap, bir yandan yedek parça sat. Ya dediler hadi sen servis yap, biz de sana bir jest yapalım, makine de sat. Makine sat deyince cazip geldi. Ve başladık. Demre'de sonradan belediye başkanı oldu, ismi neydi? Topçu. Makine alacak, artık bağlayacağız işi yani. Bağlayacağız, kaporamızı alacağız falan filan. Adam bir şekilde oyalıyor beni. Hissediyorum onu ama dediğim gibi yani bunda niye beni oyalıyorsun da diyemiyorum. Gece saat on bir buçukta iki tane adamı geldi. Meğer bir yerde makine varmış. O makineye bakmak için onları yollamış. E, dolayısıyla onlardan şey geldi. Bizim işi kibarca savuşturdu. Yani biz biraz daha düşüneceğiz, şuydu buydu falan. Gece saat on ikide Demre'den çıktım, Antalya'ya geliyorum. Finike'ye geldim. Limanda öyle açık bir yer buldum, çay bahçesi gibi. Çok da canım sıkıldı tabii yani. Bütün günün stresi vesairesi. Çay içerken dedim, ben bu işi bırakıyorum. Evet para kazanıyor muyuz? Kazan ama ben benden geçiyorum. Peki ne yapalım? Kendi işimi yapayım. Şimdi bu iş makinelerinde kullanılan ve benim çimsataş bayisi olarak yaptığım iş, hani o kazıcı, delici parçalar grubu. Türkiye'de bunlar döküm olarak yapılıyor. Olması gereken farklı. Hadde çelik olarak yapılması, üretilmesi lazım. Nerede üretilir bu? İsveç'te üretilir. Burada da bir İsveçli aile var, dostumuz. Ona açtım konuyu. Şudurdu. Hadi dedi beraber İsveç'e gidelim. İsveç'te onun üretildiği yere gittik. Orada bir firma, Borox isimli. Onlarla görüştük falan. Tamam çok güzel, hadi bakalım. Türkiye'de siz satın. Bir baktılar ki Borox firması, İsveç firması Türkiye'de çok satılıyor. E o zaman bizim yol makineye ihtiyacımız yok. Biz Türkiye'ye gidelim. Yani ben de İsveçler'de bunu beklemiyordum ama oldu yani. O bitti. Bir başka firma var. Yani bir tek o firma değil. İsveç'te bunu yapan birkaç firma var. Bir başkasıyla anlaştık. Ama ben orada kendi markamı oluşturdum. Swedox. Artık kimden alırsam alayım marka Swedox. Biz bu çalışmalarımızı sürdürürken Ben bir yandan da alternatif arıyorum. İtalyan Türk İş Adamları Derneği var. Davet edildik, oraya gittik. Oradaki İtalyan firmalarla görüşmeye başladık. Görüştük. Ben hep bu çelik alternatif arıyorum İtalyanlardan. B iki B'lerin olduğu, görüşmenin olduğu salondan dışarı çıktım. Bir hanım geldi. Yani bir firmayı biz yanlış tanıtmışız. Dolayısıyla gelen konuklar hiç o konuyla ilgili değil. Dolayısıyla siz bir konuşur musunuz? Hani onlar da biraz işlerini yapmış gibi görünmek istiyorlar. Olur dedim yani. Adam beni görünce öyle mutlu oldu ki ah birisi geldi falan böyle. Neyse oturduk konuşmaya başladık ama hiç benim ilgim yok yani. Yol çizgi makinesi. Karayollarından ayrılmış, benimle beraber çalışmış bir arkadaşım da bu makinalarla, bu işlerle ilgileniyor. İşte yol çizgileri yapıyor falan filan. Onu aramıştım adamın yanında. E, büyük firmalar zaten almışlar makinelerini. Dolayısıyla çok cazip bir konu değil dedi. Bir araştıralım falan dedim. O gün oradan çıktık. Çok kısa bir zaman sonra o arkadaşım aradı beni. Dedi ki, şef dedi, ya Antalya ihaleye çıktı dedi, haberin yok dedi. Ne ihalesi? Büyükşehir Belediyesi bir tane yol çizgi makinesi alacak. Aa öyle mi? Gittim, takip ettik falan filan. İhaleye katıldık. Nitekim çok ciddi bir fiyat farkıyla işe aldık. E, bizde bir şey yok ya. Çizgi makinesiyle ilgili hiçbir şeyimiz, hiçbir çalışmamız yok. Ha o arada ihale öncesinde tabii adamlara şartnameyi tercüme ettik, yolladık. Onlardan fiyat aldık falan. Yani o çalışmalar yaptık. Makineyi yaptırdık İtalya'da. Şu anda hala çalışıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kırsal biriminde o makine çalışıyor. İşte biz öylece çizgi makinesi işine başladık. Makineyi de teslim ettik ya, popüler olduk. Dünyanın birçok firması bizi arayıp, bizim de Türkiye distribütörümüz olun falana başladı. Bizim öbür iş devam ediyor. Şey getiriyoruz, İsveç'ten çelikleri getiriyoruz. Larus firmasının ürünleri geldi, çalışıyor makine, arıza yapıyor, geliyor, söküyoruz, takıyoruz falan. Bir baktım ki yani biz bunu niye üretmeyelim? Ya ben bunu üretirim. Hadi bakalım. Mühendislik çalışmaya başladı. Bütün ama kendimize özgü olarak projelendirdik. Birebir taklit değil. Birçok parçayı farklı yerlerde, kimini İstanbul'da, kimini Konya'da ürettirip montajlarını yaptık. Ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde iki tane makine yaptık. Efsane makineler oldu. Yani insanlar burada yapıldığına inanamadı. Şimdi de tekrar aynı makinelerden istiyor. Cesaret edemiyorum. Çünkü çalışacak adam yok. Allah'tan şu bizim e, teknik kolej oldu da Ali Bahar Bey'e müteşekkiriz. Çok olumlu bir hareket. Biz artık yol çizgi makinesinde biraz isim yapmaya başladık. İhalelere katılıyoruz falan. Afyon Belediyesi'nin açtığı ihale bizde kaldı. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Akdeniz Sanayi'de bir karoseri firması var. Zaten aracın karoserisini yapıyor.
Biz tankları bir yerde yaptırıyoruz, onu bir yerde yaptırıyoruz falan. Orada montaj yapıyoruz. Rakip firma yerleri yok, yurtları yok, işte toplama makine yapıyorlar falan. Ondan sonra Afyon Belediyesi'nden üç kişi buraya geldi. Yeni teslim ettiğim makine Muratpaşa Belediyesi'ndeydi. Muratpaşa Belediyesi'nden rica ettim, makineyi getirdiler. Makineyi gösteriyor işte, böyle yapacağız falan. Nerede yapıyorsunuz dedi. Şurada dedim, karoseri atölyesi var, orada yapıyoruz. Ya dedi, böyle bir makine orada yapılır mı? Ama adam haklıydı. O gün dedik yani bizim daha ciddi bir yer bulmamız lazım. Orayı araştırdık, burayı araştırdık falan derken o zaman işte bu kısmın tahsisleri yapılıyordu. Burayı uygun dediler, bize verdiler. Keşke o seçim yapmasaydık. A G T bizi boğuyor çünkü. Başarı çok para kazanmak mı? Organize sanayide fabrika sahibi olmak mı? Yoksa ideallerinizin peşinde koşmak mı? Bence başarı o. Yani ben yaptığım işten de hayatımdan da memnunum, mutluyum. Çok param yok ama mutluyuz. Yani akşam eve giderken mutlu gidiyoruz. Sanayici olmaktan, ki Antalya'da sanayicilik yapmak çok zor. Burada bir makine yapıyoruz, insanlar inanamıyor. Bu Antalya'da mı yapıldı diyorlar. Ben eleman temin sıkıntısından dolayı işin çoğunu fason olarak dışarıda yaptırıyorum. Ki bu şeyde e, Konya. Konya'nın bir özelliği var benim için. Konya Karayolları'nda çalışırken e, Endüstri Meslek Lisesi'nin gece bölümünde öğretmenlik yaptım. Öğretmenliğini yaptığım çocukların çoğu şu anda Antalya Sanayi, şey, Konya Sanayi'nde önemli noktalarda. Bir işimiz olduğu zaman gidiyoruz, kendileri yapmasa bile yapacak adresi gösteriyorlar, referans oluyorlar, yardımcı oluyorlar falan. İşin çoğunu Konya'da yaptırıyorum. Şeyde ihracatımız var, yol çizgi makinesinde. O Türkiye'nin birçok yerine, hatta hatta Tanzanya'ya yolladık en son. Eğitim, diplomalı eğitim değil. Diplomalı eğitim olmayabilir. Yani o çıraklıktan yetişmiş de olur, şudu, budu. Ama Türkiye'nin ileriki döneminde göz önüne alırsak dil bilmek şart. Sadece dil değil tabii ki. Birçok konuda deneyim, birçok konuda bilgi, bu karşınıza çıkan engelleri aşmak için bunlara ihtiyacınız var. Bir, kendilerini iyi yetiştirmeleri lazım. Şey çok klasik, çok çalıştım. E, herkes kendine çalışıyor ama çalışmak lazım. Çalışma bir yere kadar. Gücünüzün tükenmeye başladığı anda hala başarmadıysanız biraz daha yüklenmek lazım. Onun ötesinde heybeyi doldurmak. Ne bilgi, ne kadar deneyim koyarsanız bir gün o işe yarayacak. Heybeniz dolu olsun. Nerede neyi kullanacağınızı bilemezsiniz. Ama o doluysa yeri geldiğinde kullanırsınız. Ha, bu da şeyle olmuyor, Google'la olmuyor. O dolu olacak. Ha, ben bir bakayım, araştırırım dediğiniz zaman tren kaçar. Yerinde reaksiyonu vereceksiniz.